Yani o bir kart değişikliği çok fark etti bence. Baya güzel bir versiyonunu oluşturmuş olduk. Yani tek bir kart değiştirsem de fark etti. Bugün iyi şaman yok herhalde. Şamanımız bin bine yakın olduğu için onu arenada yapmak istiyorum. Göreceğiz bakalım. Haftaya da expansion duyurulur herhalde. Bu arada ilk bine de geri döndük ha. Bayağı kazandık yani arkadaşlar. Kaçtan geri geldik biz?
I am determined
bin beş yüz civarı bir yerden geri geldik herhalde değil mi? Sidekick. Yani şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bakın mesela. Aa diyorum bu oldu kötü oldu falan geçiyorum. İnsan o kadar sinir olmuyor. Yani toplam yüzde ellinin altında kalmak insana koyuyor yani. Abi yani şimdi arkadaşlar meme bir deste alırsınız. Okey o zaman yani çok başarılı olma. E ne bileyim inanılmaz kötü oynarsınız ya veya kötü oynarsınız. O da okey. Abi iyi de ben şimdi mesela arada sırada ufak tefek hatalar yapıyorum. Rakiplerim daha fazla yapıyor bir kere onu söyleyeyim. E, yüzde elli altında olmaması lazım. En iyi desteleri seçiyorum elimden geldiği kadar. Onun için dün gücüme gitti yani. Dün çok ciddi çabaladı yani. Yani Zephrys bir manlık kart verecek yeneceğim. Zephrys bir manlık kart vermiyor falan. Artık iyice fanteziye girdik. Şimdi düşünelim. Burada işte Dark Skies'ı dodge etmek önemli.
for Outland.
Bunu vurmam yanlış olmuş olabilir. Göreceğiz. Herhalde iyi olmadı. Durabilirdim bir tur. Niye vurdum? Gaza gelip vurdum yani. Yanlış oldu. Peki. Mortal Coil. ikiye dört. Eh be abi. Peki. İyi ki vurmuşum. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? İşte yanlış oyunla doğru oyun arasındaki fark. Yani şunu söyleyecektim. Yani yanlış oyun demek mesela ben, ben demin yanlış oynadım. Adam Uzu'u çıkarttı halde ben yanlış oynadım. Ama daha iyi oldu değil mi? Ama bakın bu küçük olasılıkla adamın birlik silaha Ooze harcaması daha iyi olmuş olması e, benim doğru oyunum anlamına gelmiyor değil mi?
Hey, I got you, friend.
Yani doğru oyun genel olarak iyi olandır. Ya ben şimdi bir damage fazla vurmuş oldum. Belki bu sayede tam sıfır bırakacağım. Ama yine de hataydı. Okey. Dark Skies yedilik mi şu an? Of çok fena be. Çok fena arkadaşlar. Tam Dark Skies'ı vuruyorum yani şu an.
It's going to be okay.
Tam sıfır kalırız Dark Skies'a. Çok kötü. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Çıkması inanılmaz olur. Geçen Warlock'ta çıkmamıştı. Uuu çıkmadı. Uuu Dark Skies çıkmadı. Oo.
For Outland!
Bence böyle daha doğru olur. Yaratığımız kalsın ekstradan. Adamın Dark Skies yine yedilik. iki üç yok yetmiyor.
Şimdi mesela arkadaşlar burada Dark Skies çıkarsa bir damage eksik vurmuş olacağım ben. Dark Skies gelecek mi? Gerçi Dark Skies'ı buradan tamamlayabiliyor da Hero Power'la. Hero Power. Bu aşamada. Wow. Aspect of the delikanlı açıldı. Bence gidiyor bu adam şu an. Bu Hero Power bayağı riskli. Devoted Maniac mi? Galakrond Shaman mı ya? Galakrond Warlock mu? Galakrond Warlock kalmadı ki abi. Ha, iki mi vuracağım bütün masayı? O çok iyi olmadı sanki baba. altı, sekiz, dokuz, on iki. altı, sekiz, dokuz, on iki, on dört vurabiliyorum. bir kalıyor. bir bırakmayalım. Göstermeyelim biz onu. Biz sinsice şöyle vuralım. Yani arkadaşlar adam yine yaşam almak zorunda şu an. O Hero Power bayağı bir delikanlıcı oldu. Duşakabinci Fikri bayağı zekisin ya, sağ ol. Demek sağ ol.
Look what I brought!
Ah. E, yüzde yetmiş bugün. on dört altı. Bayağı yüksek. Yani arkadaşlar isyanım bu. Bir de şöyle oluyor bakın. Mesela şu an bugün skorum iyi ya. Yani bir şanslı bir şey oluyor. Ben şanssız oldu falan falan diyorum. İki tane söylüyorum, geçiyorum. Şimdi bütün gün dayak yiyince arkadaşlar hem tuhaf tuhaf olaylar bir sürü olmuş oluyor. Biliyorsunuz Hearthstone'un doğasında var çünkü. Hem de tabii yani başarısız olmuş olmanın verdiği sıkıntıdan dolayı insan iyice kafayı takıyor. Yani dün mesela iyice uyuz oldum. Bak bugün mesela iki söylüyorum, geçiyorum. Yalnız şu an bayağı yüksek gidiyoruz ha. Yakında biz tokatlar yani on dört altı çok yüksek. yüzde yetmiş ne arkadaşlar? Legend'dayız ya. beş yüz altı yüz rank tırmandık burada. Combo Warlock. Peki.
Let's have some fun! <laughs> I am determined to win this.
Bunlar kötü herhalde. Oo. <laughs> Abi bu ne artık ya?
Hey, I got you, friend.
Nerflendi artık paşam. Sen o deste niye oyundaki en iyi deste değil sanıyorsun artık? Sadece kendi demon atabiliyorsun.
It's going to be okay.
Var mı öyle el alemin demon'ı? Yalnız ben de rekor çektim. Bak mesela arkadaşlar. Söylenmiyorum şu an. Bu çok kötü. Böyle buna söylenebilir yani. Anlatabiliyor muyum? Elimle seçsem en kötü eli bunun gibi bir şey gelir yani. Hiçbir şey yapamadan öleceğim ben. <laughs>
It's going to be okay. For Outland!
Bu ne?
Of course it's the right way.
Yalnız bu kadar kötü çekilir ha. Bak bir de yine I-beam'lere sağlı sollu yaptık ha. O da var yani. Oh, oh bak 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 yirmi yedi bıraktım.
I got you, friend. It's going to be okay.
Birazdan öldüreceğim. Wow. La oğlum bu ne lan? Ayıptır be. Adam o kadar rahat ki. Fıtı fıtı yapıyor quest'i. <laughs> Adam overdraw etmemek için boşa Rain of Fire atıyor ya. Al lan al.
It's going to be okay.
Biraz indirmeden gönder dedirtmem. Mesela bunu benim silah indiğim tur top deck etmesen, elinde kalmış olsa bari. Hani bir nebze bari sakladığını falan görsem.
Your wish is my suggestion.
Çalışmayan Zephyr'sin değil mi adam? Evet. Ben de öyle düşünmüştüm.
For Outland! For Outland! It's going to be okay. Going to be okay.
Adam elinde yer açabilmek için çalışmayan Zephyr'sindi arkadaşlar. Şimdi ben bütün yaratıklarımı kaybetmem lazım yakın zamanda. Bu turn eğer becerebilirsem bütün yaratıklarımı kaybedeyim adam yaşam almadan. Nether Breath atacaksa kendi yaratığını atsın.
I wonder if...
Ama bu turn yiyecekmişiz gibi duruyor.
Will survive.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hero Power attım. Tak tak vurdum hepsiyle. Adamın yaratığını öldürdüm. Bir de adamın kafasına vurdum, on iki kaldı. Metamorfoz attım adamın kafasına. Metamorfoz attım, adam altı kaldı. Go diyorum. Evet.
It's going to be okay.
Twin Slice'da bilerek yapmayacağım. Masada yaratık kalmasın diye yapıyorum arkadaşlar. Çünkü adam ne yapacak? Nether Breath atıp yaşam almaya çalışacak ya. Ben bırakmayacağım masada hiç yaratık.
It's going to be okay. It's going to be okay.
For Outland. My true potential.
Öldürüyorum. İnanılmaz ama. Dur bakalım. Tabii şimdi elbet bir şeyler yapar da. Yani ama arkadaşlar şu an kendisi yaratık oynayıp o yaratığa direct damage atmak zorunda. Alexstrasza coinleyemiyor. O da önemli. Plot twist falan çıkabilecek mi? Bakalım göreceğiz.
<laughs> Look what I brought!
Yendin mi? Hadi canım. İnanılır bir iş değil lan.
Hide behind your circles. I will still find you.
Oha! Geçen tur Lethal mı vardı? Nasıl vardı, nasıl vardı? Görmedim. Adam kaçtı? Ha, bir, iki, beş, yedi. Ha, evet, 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 evet. Neyse. Ne yapalım? Ya arkadaşlar şeyin gazına geldim. Bazen böyle bir play gördüğünüz zaman daha basit şeyler kaçabiliyor. Ya dedim ki hiç yaratık bırakmayayım, adam Nether Breath atamasın diye gaza geldim. Gerçi Nether Breath suratıma da atabiliyordu, ayrı konu da. Şimdi arkadaşlar Nether Breath suratı olduğu zaman aynı kapıya çıkmıyor. Çünkü e, o minion sayesinde ilk katı vuruyorsunuz ya Mo'arg Artificer. Yani sekiz değil dört life alacaktı. Onun gazına geldim. Demek Lethal'ı kaçırmışız.